Teşekkür ediyorum. Şuranın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ee, Celal Nuri bin dokuz yüz yirmi altıda yazdığı Türk İnkılabı kitabının mukaddimesinde e, Meşrutiyet devrinin namuskar düşünen insanlarından birinin eğer o devirde ashab-ı keyif gibi uyusaydı ve şimdi gözünü açsaydı, yani bin dokuz yüz yirmi altıda mesela bin dokuz yüz sekizde bir uykuya yatıp bin dokuz yüz yirmi altıda uyansaydı e, gördüklerine inanamazdı, şok geçirirdi mahiyetinde bir değerlendirmesi var. Hızlı değişim süreçleriyle alakalı. E, hakikaten Tanzimat'tan itibaren modernleşme çok hızlı bir e, değişim süreci getiriyor. E, bu, bu sürecin e, aynası ya da bu sürece eşlik eden en temel alanların e, alan dil aslında. Yani modernleşme bir dil hareketi olarak görünüyor ve e, bütün modernleşmeci ideolojik e, projeler bir şekilde e, dil üzerinde tahakküm kurma, dili temellük etme, dili değiştirme, dönüştürme e, ya da dille var olma arayışı içerisine giriyorlar. Bu arada tabii e, yeni söylem alanlarının, e, modern söylem alanlarının inşası da dil, dil üzerinden, yani modernliğin söylemi kadar modern söylem alanlarının inşası da dil üzerinden gerçekleşiyor. E, Tanzimat'la başlayan bir süreç, biraz önce değindiğimiz gibi, önce modern bilim alanlarından bir takım, mesela astronomiden, tıptan tercüme çeviri faaliyetleri başlıyor. E, ve yabancı, e, Fransızca üzerinden yabancı terimlerin e, Osmanlı kültür dünyasına girmeye başlaması e, bizde felsefe diliyle alakalı e, problemi başlatıyor. Yani e, bir felsefe inşa etmek aslında felsefenin dilini inşa etmek ama e, bugün bile Türkiye'de felsefe tercüme üzerinden, tercümeler üzerinden, yani Batı felsefesinin tercümesi üzerinden şekilleniyor. <coughs> Dolayısıyla başlangıçta aslında problem, bugün de aslında problem bir tercüme problemi gibi. Yani e, çeviri problemi ya da felsefe problemi bir arada düşünülebilecek bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bu hızlı değişim süreçlerinin e, dil üzerinden nasıl gerçekleştiğini anlamak çok genel bir problem. Türkçenin büyük hareketi, Türkçenin büyük dönüşümü Tanzimat'la, sadeleşmeyle başlayıp e, günümüze uzanan süreç. Bu arada tabii e, bilim dili, felsefe dili e, sorunu hem bireysel hem yani münferit yazarların, düşünürlerin hem de kurumların, yani devlet marifetiyle e, geliştirilmeye çalışılan ya da ne diyelim failleri hem birey hem kurum olan bir süreç olarak ele alabiliriz. Bu sürecin başında demin dediğimiz gibi Tanzimat'la başlayan çeviri faaliyetleri var. Ee, arkasından işte Beşiktaş Cemiyeti İlmiyesi, Encümeni Daniş Cemiyeti İlmiye-i Osmaniye gibi e, bilim cemiyetlerinin kurulması, E, Mecmua-i Fünun, Vakayı Tıbbiye gibi bir takım bilimsel dergilerin neşredilmeye başlaması, hızlı hızlı geçiyorum buraları. Ve arkasında meşrutiyet sathı mahalline geliyoruz. Meşrutiyet sathı mahalli, mahalli özellikle önemli. Şimdi hem e, meşrutiyet döneminde hem de e, Cumhuriyet döneminde e, dil en çok tartışılan konulardan birisi modernleşmeyle e, bağlamında. Burada e, dille alakalı hep söylenen aslında marif ve akademi. Yani dil meselesini marife ve akademiye emanet etmek gibi bir şey var. E, vurgu var. Ortak vurgu. Hem meşrutiyet aydını hem Cumhuriyet aydını e, marife ve akademiye bırakalım. Hakikaten aslında olay marif ve akademi üzerinden cereyan ediyor ve zaten aslında problemin teşhis edilmesi ve probleme dönük cevap arayışları da marif ve akademideki gelişmelerle. Çünkü bin dokuz yüz ile birlikte Darülfünun'un dördüncü defa ve ciddi olarak açılmasıyla birlikte bu bilim terimleri meselesi aydınlarımızın ciddi anlamında, anlamda dikkatini çekiyor. Ve orada aslında Tanzimat'la başlayan üç yoldan, biraz sonra buna ben dördüncüsünün de eklendiğini söyleyeceğim, üç yol oluşuyor. Yani bu batıdan gelen e, bilim terimleri ya da batılı bilim, bilimsel terimleri nasıl karşılamalıyız? Ya da bizde nasıl bir bilim dili üretmeliyiz sorusu. Biraz önce dediğim gibi bu aslında genel Türkçenin gelişimi ya da genel Türkçe ile alakalı dil sorununun içerisinde lokal, daha ihtisasa dönük, yani uzmanlık alanlarına hitap eden e, bir problem gibi görünüyor. Ve e, üç temel yol oluşuyor. Birinci yol ve şunu da belirtelim, e, metne de dönemiyorum, bu aslında bir medeniyet problemi. Çünkü İslam, Şark İslam e, medeniyetinden e, Garp e, Hristiyanı da vurgulayalım, Hristiyan medeniyetine doğru bir hareket e, söz konusu. Bir yandan İslam medeniyetine aitiz ve tarihsel olarak İslam dünyasında bilim dili, Ziya Gökalp'in tespitiyle din, dinin dili, yani dinin kitabının dilidir. Dolayısıyla Arapçadır. Osmanlı medreselerinde, Selçuklu medreselerinde bu çerçevede bilim aslında daha çok Arapça üzerinden gerçekleştirilmiş. Aynı zamanda Türkçe yazanlar da Arapça terimleri Türkçeleştirerek, yani Türkçe'ye aktararak e, bilim yapmışlardır. Dolayısıyla bu üç yoldan birincisi aslında ait olduğumuz medeniyetin temel dili olan Arapça. <clears throat> Tabi bu arada edebiyat dili Farsça detaylandıramayacağım ama felsefe dilinin gelişimi hem genel dilin gelişimiyle daha özel olarak da edebiyatın yani gelişimiyle, edebiyat dilinin gelişimiyle son derece alakalı. Belki arada ona da vurgu yapacağım. Şimdi ikinci bir yol, bu terimlerin batıdan geldikleri için e, teknik anlamıyla hem o medeniyete ait olmuş olmaları, orada üretilmiş olmalarından dolayı bize aynı aynıyla buraya taşınması gerektiği şeklindeki bir kabul.
E, birinci yola e, aslında Cumhuriyet'ten itibaren muhafazakarların yolu ya da muhafazakarlık yolu deniliyor. Arapçacılık deniliyor. Yaygın kullanımları söylüyorum. Tabii Cumhuriyet dönemine geldiğimizde muhafazakarlık kavramı daha ciddi bir anlam ifade etmiş ya da kazanmış oluyor. İkinci yola e, evrenselcilik ya da hümanizm deniliyor. Yani batılı terimleri bizzat aynıyla kullanalım. Nüans problemler var, o da şu. Yani bunları nasıl yazacağız peki? Yani batı dillerinde olduğu gibi mi yazacağız? Çünkü batı dilleri ile hem telaffuz hem yazım bağlamında Türkçenin farklılıkları. Bu nüansı atlıyorum ama terimlerin aynen alınması gerektiğini savunan ikinci bir yol. Üçüncü bir e, yol da Türkçeleştirilmesi gerektiği ya da e, terimlere Türkçe karşılıklar bulmamız gerektiği yönündeki bir yol. Bu yol aslında meşrutiyetle özellikle ciddi anlamda ivme kazanmaya başlıyor. O da Türkçülüğün, yani Türk milliyetçiliğinin gelişimiyle beraber düşünülmesi gereken. Biraz önce dediğim gibi aslında hem bilim dili hem de genel olarak dil problemi modernleşme tarihimiz içerisinde ideolojik projelerle, modernleş, modernleşmeci ideolojik projelerle beraber düşünülmelidir. Dolayısıyla bu, bu yolların oluşumunun e, özellikle meşrutiyetten sonraki e, modernleşmeci ideolojik projelerin neler olduğu ve bunların e, medeniyet kavrayışları, kültür kavrayışları ne oldu? Mesela biraz sonra belki kültür ve medeniyet ayrımı bağlamında Ziya Gökalp'in yaklaşımının son derece önemli olduğunu, bin dokuz yüz on beş satımı halindeki Ziya Gökalp ile bin dokuz yüz yirmi üç satımı halindeki Ziya Gökalp arasındaki bilim dili, felsefe dili konusundaki farklılığı vurgulayarak açıklamaya çalışacağım. Ama oraya geçebilmek ve biraz önce o Celal Nuri'nin e, Ashab-ı Keyf örneğini ya da metaforuyla bize verdiği değişim süreçlerinin e, ciddiyetini e, işaret edebilmek için dil konusunda, özellikle de felsefe dili konusunda herhalde yakın dönem ya da bizim felsefe yakın dönem, modern felsefe geleneğimizin en önemli aktörlerinden birine Rıza Tevfik'le alakalı bir anekdota döneceğim. Tabi bu arada e, şu anda sunum sırasını bekleyen Recep hocamız aslında yakın dönemde e, Türkiye'de felsefe dili konusunda hakikaten çok önemli çalışmalar yaptı. Yani e, biraz sonra referans vereceğimiz tarihsel metinleri yayına hazırladı. E, iki ay kadar önce e, ben son hazırladığım Namık Çankı'nın e, Büyük Felsefe Lügatı ile alakalı bir yazıda bu anekdotu e, zikretmiştim. Rıza Tevfik bin dokuz yüz kırk sekiz zannedersem e, vefatından bir sene önce kendisiyle yapılan bir söyleşide şeyi soruyorlar. Mufassal Kamusu Felsefe, bizde felsefe dili konusundaki dönemin en önemli metni, hatta e, felsefe e, sözlüğü yazma olayı daha gerilerden, mesela işte Baha Tevfik'le falan başlıyor ama en ciddi ansiklopedik mahiyette kamusumuz e, Rıza Tevfik'in Mufassal Kamus Felsefesi. Ona bin dokuz yüz kırk sekizde e, bu kamusu devam ettirip ettirmeyeceğini soruyorlar. Tabii bin dokuz yüz yirmi birde e, yurt dışına çıkmış, bin dokuz yüz kırk üçte geri dönmüş. Şöyle diyor, mütareke oldu diyor. Kitabın yazılması ve basılması geri kaldı. Umumi aftan dört buçuk sene sonra bin dokuz yüz kırk üçte yani anavatana döndüğümü biliyorsunuz. Hatta adi kelimeler bile değişmiş, yenileri de tamamen tayin edilmemiş. Bu uydurma lisanla felsefe kamusunun ikmal edilemeyeceği gün gibi aşikardır. Yani geçelim felsefe kamusunu, e, anlaşabildiğimize, konuşabildiğimize şükredelim gibi bir e, şey söylüyor, cevap veriyor. Şimdi e, Rıza Tevfik bu ifadeyi anlamlandırmak, e, felsefe dilinin o büyük, yani hem Türkçenin büyük hareketini hem de felsefe dilinin büyük hareketini anlamlandırmak için son derece önemli. Zira Rıza Tevfik e, Meşrutiyet yıllarında oluşturulan e, Istılahat İlmiye Encümeni'nin e, önemli isimlerinden birisi. E, hemen onu vermek gerekiyor. Istılahat İlmiye Encümeni diye bir encümen oluşturuluyor bin dokuz yüz on üç yılında. Bu encümen batıdan gelen e, batı dillerindeki e, felsefe terimlerine karşılık önerecek. Encümen e, Fransızcayı esas alıyor. Yani e, Fransızca felsefe terimlerine e, Osmanlı Türkçesiyle karşılık bulacak. Fakat demin belirttiğimiz anlamda medeniyet dili meselesi ve henüz Osmanlı'nın gardı düşmediği için e, İslam medeniyetine ait olma bilinciyle ve devlet şeyiyle felsefe dili e, Arapça köklerden türetilmek yoluyla e, teşkil, ed- teşkil edecek diyelim terimlere dayandırılmaya çalışılıyor. E, vurgulamamızda fayda var. E, o encümen sadece felsefe terimlerine karşılık bulmuyor. Aslında kamus hazırlama amacıyla kurulmuş fakat tek bir kamus yayınlayabiliyor. O da e, Kamus Istilahat-ı İlmiye diye bilim terimleri kamusu. İki tane de mecmua yayınlıyor. Yani terimlere karşılık gönderiyor. Bunlardan birisi e, Kamusu Felsefede Münderiç Kelimat ve Tabirat için e, işte tensip görülen e, ıstılahat mecmuasıdır. Bir diğeri de e, Celal Esat Bey'in aslında başını çektiği e, Sanayi Nefise Istılahatı Mecmuası. Şimdi e, birçok problem tartışılabilir de Sanayi Nefise Istılahatı Mecmuası Celal Esat Bey tarafından hazırlanıyor. E, me- mecmuayı kont- e, tahlil ettiğinizde e, bir diyelim ki e, yüzde yani yüzde yirmisi falan Farsça ağırlıklı, yüz, belki yüzde on falan Arapça. Geri kalan yüzde yetmişi Türkçe. Fakat felsefe söz konusu olduğunda terimlerin hepsi Arapça köklerden iştikak yoluyla e, türetiliyor.
E, bu neden olabilir? Bu konuyla ilgili çalışan bir arkadaşla da bunun bir spekülasyonunu yaptık, bir tartışmasını yaptık. Şimdi değişik şekillerde açıklanabilir ama e, metafizikle teoloji arasındaki ilişki felsefenin kurucu mahiyeti aynı zamanda ve aslında çok ciddi bir İslam felsefesi, İslam kelamı, İslam tasavvufu geleneğinin olması bir nevi aslında felsefe dilini, bilim dilinin de omurgası kılıyor. Dolayısıyla terimlerin Arapçadan türetilmesi yönünde bir şey gözetiliyor. Burada hemen vurgulayalım, tartışmaya giremeyeceğim. Aslında Cumhuriyet döneminde daha yoğun tartışılan uydurma tartışması, tartışması var. Aslında burada da e, terimler uyduruluyor. Biz arkadaşlar yani e, dilimizin tarihini bilmiyoruz. Felsefeciler olarak felsefe dilinin Türkiye'de nasıl geliştiğini sorgulamamışız. Hakikaten bilmiyoruz. Dolayısıyla zannediyoruz ki mesela muhafazakar e, entelektüellerimiz Osmanlı'da çok mükemmel bir felsefe lisanı vardı. Dolayısıyla biz ondan koptuk falan gibi. Elbette kırılmanın büyük tesirleri var fakat e, e, biraz önce Rıza Tevfik'in, yani bin dokuz yüz kırk sekizde uydurma dilden şikayet eden Rıza Tevfik'in bin dokuz yüz yirmide yayınlanan felsefe kamusunun ön sözünü okursanız orada da aslında bilim dilimizin olmadığı, dilde yaşanılan problemlerin altı çiziliyor. Dolayısıyla şimdi Islahat-ı İlmiye Encümeni de uyduruyor. Bu konuyla alakalı yazılmış birçok eleştiri var. E, Arapça kamuslarda bile bulunmayan ama Arapça kaidelerine bağlı olarak uydurulan, yani türetilen terimler var. Ne oluyor? Bu e, Islahat-ı İlmiye Encümeni terimleri, temel terimleri ortaya koyuyor. Eleştiriler bizzat e, bu cemiyetin içerisinde, heyetin içerisinde yer alan e, Rıza Tevfik, Ahmet Naim gibi e, işte isimler olmak üzere e, hemen eleştiriler başlıyor. Hatta e, yine de şöyle söyleyelim, bu heyetin önemli getirisi bir konsensüs oluşturmaktır. Bir konsensüs oluşturmak. Bu şu anlama geliyor. Bir, bir terimler yaygınlaştığı ve yaygın kullanım kazandığı zaman aslında bir dil, bilim dili ya da konumuz felsefe, felsefe dili teşekkül etmiş olacak. Vaktimiz daralıyor biliyorum, hızlı geçmem lazım. Daha Cumhuriyet döneminde büyük problemler var ama şunu vurgulamamız gerekiyor. Islahat-ı İlmiye Encümeni bir konsensüs oluşturuyor. Bu konsensüs Rıza Tevfik'in, Babanzade Ahmet Naim'in ve bin dokuz yüz yirmi sekizde İsmail Fenni Ertuğrul'un Lügatçe-i Felsefesi, hatta o dönemde yazılan bazı felsefe metinleri dahil olmak üzere her ne kadar tartışmalıysa Cumhuriyet döneminde bin dokuz yüz otuzlara kadar da geliyor. bin dokuz yüz otuz iki e, e, şey e, dil devrimi ve arkasından bin dokuz yüz kırkta Felsefe e, Terimleri Komisyonu T D K'da teşekkül ettiriliyor. bin dokuz yüz kırk birde bu komisyonun neticeleri felsefe ve gramer terimleri olarak yayınlanmıştır. Bugün tedavülde olan dilimiz, herhalde biraz sonra Recep hocamız bu konuyla alakalı daha detaylı bilgi verecek. Aslında bu, bu şeye, metne dayanıyor. Problematik olmakla beraber aslında tekliftir. Yani hem Islahat-ı İlmiye Encümeni'nin e, önerileri, te, yani şey e, metni tekliftir, hem de felsefe ve gramer terimleri zaten tartışılmaya başlanıyor. Çok yoğun tartışılıyor. bin dokuz yüz ellide ikinci bir komisyon, bu birinci komisyonun sonuçlarının tartışılması için teşekkül ettiriliyor. Zannediyorum doldu herhalde, değil mi hocam? Şöyle özetleyeyim. Çok aslında söylenecek şey var ama üç yoldan bahsetmiştim. İşte Arapçayı esas alan muhafaza, Cumhuriyet dönemi itibariyle muhafazakarlar denilen, işte aslında Türkçecilik denilen yol bin dokuz yüz otuzlardan itibaren tasfiyecilik başlığını alıyor. Çünkü bütün yabancı kelimelerin tasfiye edilmesi gibi bir kanaate sahip. Üçüncü bir yol işte Batı terimlerin aynen alınması. Belki örnekler vermek lazım. Islahat İlmiye Encümeni'nde Babanzade Ahmet Naim, Rıza Tevfik gibi isimler. Hatta ilginçtir, Ziya Gökalp bile bin dokuz yüz on beş Ziya Gökalp'i e, medeniyet dili oldu, Arapçanın bilim dili olduğunu, dolayısıyla ıstılahlarda Arapçaya bağlı olmamız gerektiğini söylüyor. Hatta Arapça köklerden kendisi de terim türetme yoluna giden öncü aydınlardan birisidir. Cumhuriyet dönemi otuzlardan itibaren Türkçecilik, tabi bu da tasfiyeciliğe dönüşüyor. Üçüncü yolda demin dediğimiz gibi işte Batı dillerinden alınması gerektiğini aynen kul. Çünkü Batı medeniyetine giriyoruz ve bu terimler batılı terimler. Bunun Cumhuriyet dönemindeki en önemli savunucu Peyami Safa'dır. Tanzimat'la başlayan bir şeydir, yoldur. Ali Suavi ilk defa Beynel Milal vurgusuyla Beynel Milal terimlerin aynen kullanılması gerektiğini söylüyor. bin sekiz yüz yetmişli yılların başında yazdığı makalesinde. Şimdi Peyami Safa Cumhuriyet döneminde en ciddi savunmasını yapanlardan biridir. Geldiğimiz yere bakmamız lazım. Yani bugün neredeyiz? Ciddi bir örnek vereceğim. yirminci yüzyılın en büyük felsefe metinlerinden birisi Heidegger'in Varlık ve Zamanı'dır. iki binli yıllar içerisinde Varlık ve Zaman iki ayrı tercümesi çıktı. Eleştirmenler müstehsi bir şekilde şöyle dediler. Aziz Yardımlı e, Varlık ve Zaman'ı Uygurca'ya çevirdi. Kaan Ökten Osmanlıca'ya çevirdi. Şimdi metinleri incelediğimiz zaman Kaan Ökten aslında Osmanlıca'ya çevirmiş değil. Bugün pek çok çevirmenin yaptığı gibi Osmanlı lisanında cari olan, hatta sadece terimler babında değil, kelimeler, yani daha alt düzeyde değerlendirebileceğimiz kelimeleri de Osmanlıcadan seçmek ve Heidegger terminolojisini karşılama yolunda burada teknik problemler var. Yani felsefe, felsefe terimi nedir, felsefenin dille münasebeti nedir, buraların hiçbirine giremiyoruz ama sadece bir örnek numune olarak. Aziz Yardımlı ise aslında Cumhuriyet Projesi'nin bin dokuz yüz kırktaki ya da otuz iki dil devrimi başlayan öz Türkçeci tutumu benimseyen, kendi içinde tutarlı bir dil. Fakat eleştirmenlerin de ortaya koyduğu üzere Aziz Yardımlı'nın dili anlaşılmıyor. Neden anlaşılmıyor? Çünkü öz Türkçe. Onu da anlamak için ayrıca lügat kullanmak gerekiyor. Ee, şeyin de Kaan Ökten'inkini de böyle eleştiriyorlar. Yani bu terimleri nasıl anlayacağız? Hatta yazılmış yine bir Türk e, felsefecinin, Zeynep Direk Hanım'ın İngilizce yazdığı bir makalede İslam felsefesi terminolojisini kullanıyor diyor ama aslında İslam felsefesi terminolojisinden ziyade Osmanlı Türkçesine müracaat ediyor. Onu belirtmemizde fayda var. Mevzuya gelelim. Aslında iki metni de incelediğimizde şunu görüyoruz. İki metin de yine eklektik aslında. Çünkü Aziz Yardımlı da mesela idealizm gibi bir kelimeyi aynen, aynen Türkçe'ye aktarmayı tercih ediyor. Geldiğimiz yerde felsefe dilimiz eklektiktir. Bu da aslında realist ve pragmatist bir eğilimin hakim olduğunu gösterir. Bence dil meselesi aslında dil devrimini yapanlar ve bunu icra edenler, bunu savunanlar da bunun farkındaydılar. Dilin değişmesi ve dönüşmesi, oturması çok uzun e, soluklu, bir süreçli bir iş ama kontrol edilmesi, sürekli bilimsel temellerinin tartışılması, konuşulması falan. E, dil devrimini yapanlar bunun bilincindeydiler. bin dokuz yüz kırklar, elliler çok yoğun şekilde tartışıldı. Ama ideolojik tartışmalardan ayırt edilemezdi, edilmedi. Çünkü Tanzimat'tan itibaren aslında modernleşme problemi ideolojik bir problem. Dolayısıyla taraflar bir sürekli bu odakta, yani dil merkezinde tartıştılar. Diyelim e, felsefe dilinin gelişiminin aslında felsefemizin gelişimiyle alakalı olduğunu, dolayısıyla e, özgün telif felsefe metinleri yazıldıkça, ki bugün akademi dediğimiz şey hem dili tartışacak hem de felsefe üretecek, akademik felsefe. Giderek yaygınlaşmış bir akademik felsefe var. Akademik felsefe metinleri artıyor. iki binli yıllarda çok fazla sayıda telif ve tercüme felsefe metni ortaya çıktı. Dolayısıyla ümit var olmak lazım ve bu eklektik ortamın dilin kendi yolunu, mecrasını bulması için önemli bir zenginlik sağlayacağını da düşünmek lazım diyerek teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.